Dizi Gözü kanalına hoş geldiniz. Sahipsizlerin yeni bölümünde heyecan dorukta. Cemo ölecek mi? Sahipsizlerden ayrılıyor mu? Aziz, Zeliha ve Fidan kaçırıldıktan sonra neler yaşanacak? Yavuz'un amacı ne? Faruk diziden ayrıldı mı? Diziye yeni isimler mi katılıyor? Sezon finali mi yapılacak? Tüm bu soruların cevapları ve daha fazlası bu videoda. Cemo'nun ölmesini istemeyenler hemen videoyu beğensin. Bakalım kimler Cemo'nun ayrılmasını istemiyor? Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti. Azize'nin Hazal Subaşı ölmediğini gördük. O kesinlikle sahipsizlerden ayrılmıyor ve sezon sonuna kadar dizide olmaya devam edecek. Hatta Azize'nin başına önemli olaylar gelecek. Sosyal medyada dolaşan Hazal Subaşı diziden çıkarıldı iddiaları ise tamamen asılsız. on sekizinci bölümün ardından yayınlanan on dokuzuncu bölüm fragmanı büyük merak uyandırdı. Azize ve kardeşlerinin kaçırılması sonrası Cemo'nun başına gelecekler dizinin gidişatını değiştirecek. En çok konuşulan konu ise Cemo'nun ölüp ölmeyeceği. Diğer yandan Yavuz'un Abbas'la işbirliği yapması her şeyi altüst edecek. Devran'ın hamleleri ise yeni bölüme damga vuracak. Fragmanda Abbas'ın Azize, Zeliha ve Fidan'ı kaçırdıktan sonra Cemo'yu öldürmek için arabaya kilitleyip gaz verdiğini görüyoruz. Ancak şok edici detay Yavuz'un da bu planın bir parçası olması. Yavuz'un kötü niyetleri önümüzdeki bölümlerde daha da netleşecek. Devran, Azize'yi korumak isterken Yavuz'u vuracak ve bu olay her şeyi değiştirecek. Devran, Vera'nı polise teslim etti ve onu artık istemediğini söyledi. Peki Vera sahipsizlerden ayrıldı mı? Hayır. Vera yeni bölümlerde de olacak ve intikam için Yavuz'u kullanacak. Hatta ikisi evlenecek. Bu evlilik beklenmedik olayları beraberinde getirecek. Faruk'un diziden ayrıldığı iddiaları da doğru değil. Azize'nin vurulması sonrası hastaneye gelen Faruk, Duygu'nun sözleri üzerine oradan ayrıldı. Ancak o da dizide kalmaya devam edecek. Hatta Devran'la Faruk arasında büyük çatışmalar yaşanacak. Peki Cemo ölecek mi? Hayır. Abbas'ın tuzağına düşen Cemo son anda Devran tarafından kurtarılacak. Bu olay ikisi arasındaki buzları eritecek. Cemo sahipsizlerden ayrılmıyor. Son olarak sahipsizler final yapacak mı? Dizi reytinglerde çok güçlü, sekiz puan bandında. Bu tempoyu korursa sezon finali Haziran'da yapılıp Eylül'de yeni sezonla devam edebilir. Sizce Cemo'ya ne olacak? Yavuz'un planları ne? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazla video için abone olup bildirimleri açın ve videoyu beğenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.